Merhaba. Geçtiğimiz pazar günü Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin, ki başkanlık sistemidir Fransa'daki, yarı başkanlık sistemidir, seçimlerinin ilk birinci turu oldu ve beklendiği gibi ama beklenen oranın üzerinde aşırı sağ parti lideri Marine Le Pen yüksek bir oy oranıyla birinci tur için %23'ü geçerek ikinci geldi ve ikinci tura şu andaki başkan olan merkez sağ ve solun oylarıyla ayakta duran Emmanuel Macron'la karşı karşıya gelecek. Burada tabii aşırı sağın diğer taraftan bir diğer adayının da oyların %7'sini aldığını ve toplamda Fransa'da birinci turda iki aşırı sağ adaya seçmenlerin %30'unun oy verdiğini özellikle belirtmek gerekir ki bu Fransız seçim tarihinde bir ilktir 2. Dünya Savaşı'ndan beri. Diğer taraftan bundan 2 hafta önce Macaristan'da yapılan seçimlerde Macaristan'daki 2010'dan beri yönetimde bulunan, başında bulunan, parlamenter rejimle yönetilen Macaristan'da başbakan ama otokrat yetkileri kendine toplamış olan Başbakan Viktor Orban yeniden seçildi. 2010'dan beri aralıksız seçilirken bu sefer oyunu %50'nin üzerine %53'e kadar yükseltti. Ve karşısında 6 muhalefet partisinin sağdan sola geniş bir yelpazede yer alan 6 muhalefet partisinin oluşturduğu ittifak maalesef oyların %35'inde kaldı. Orban'ın seçilmesi bekleniyordu ama aradaki farkın bu kadar büyük olması beklenmiyordu. 1-2 puan farkla seçilmesi ihtimalinden bahsediliyordu. Viktor Orban otokratik yönetimini daha da güçlendirecek bir meclis çoğunluğuna ve meşruiyete, seçim meşruiyetine sahip oldu. Bu iki gelişmeyi birlikte ele aldığımızda şöyle bir ortak yön görüyoruz. Birincisi merkez sol ve merkez sağın adayı olarak kendini konumlandıran Macron karşısında aşırı sağ aday Marine Le Pen çok daha halk kesimlerinin, yoksul kesimlerin, düşük ücretlerin, düşük Taşrada daha kamu hizmetlerinden daha az yararlanabilen taşradakilerin, özellikle sağlık hizmetlerinden daha az yararlanabilen taşradakilerin sesini olmaya becerdi kısmen. Bunu yaparken hem kültürel anlamda muhafazakar, hem etnik milliyetçi ama aynı zamanda da bir alt kesimlere yönelik, yoksullara yönelik, güçsüzlere yönelik bir sosyal politika, daha neoliberal politikaların benimsemediği, küçümsediği, hatta zararlı bulduğu bir dizi sosyal politika önerisini benimseyerek bu kesimlerin bir koruyucusu konumuna geldi. Diğer taraftan solda da sol popülist aday Mélenchon çok yaklaştı rakibi, aşırı sağ rakibine. Fakat o üçüncü geldiği için ikinci tura kalamayacak ama aynı şekilde onun da dayanışmacı, tabii ki aşırı sağdan farklı olarak ırkçı, dışlamacı, kültürel anlamda muhafazakar bir tavrı dile getirmeyerek ilerici, dayanışmacı ama aynı zamanda sosyal politika açısından alt sınıflara yönelik ciddi hamleleri içeren bir politikaya getirdi. Dolayısıyla Macron'un temsil ettiği neoliberal politikalar karşısında ilerici görünümlü ama aslında merkez sağ ve hatta sağın reform önerilerini esas benimseyen politikalar karşısında aşırı sağın %30, solun da Mélenchon'la beraber belki ele almamız gereken Komünist Partisi, Sosyalist Partisi ve Yeşillerin oylarını topladığımızda onların da takriben %30 oy aldığını gördük. Diğer taraftan Orban karşısı sağın, Orban karşısı solun yapmadığını Orban yaparak kazanmıştı seçimleri. Yani hem neoliberal politikaları kısmen geçmişte yürüterek ve çok ciddi bir otokratik yönetimi yerleştirerek aynı zamanda taşranın bu piyasa sisteminin dışlanmışlarının hamiliğini üzerine aldığını göstererek kazanan Orban'ın karşısında sol çok, Macaristan'daki sol ittifak çok daha güçlü bir sol politika, sol program getirmek yerine Orban'ın taktiğini teslim oldu ve sonuçta kaybetti. Fransa'da da Macron özellikle ikinci turda benzer bir şekilde Marine Le Pen karşısında eğer bu halk kesimlerinin, piyasa sisteminin ve uluslararası neoliberal yapılanmanın ezdiği, kenara attığı, değersizleştirdiği kitlelerin taleplerine, beklentilerine, kuşkularına cevap verecek adımlar atmazsa ikinci turda az bir ihtimalle de olsa aşırı sağın kazanması maalesef Fransa'da mümkün. Bu tabii ki çok büyük bir deprem etkisi yaratacak bir gelişme olur ama burada esas sorumluluğun buna neden olan, bunu kendisi açısından bir ikinci tur için bir avantaj olarak addeden ve buna oynayan merkez sağın adayı Macron'un esas sorumlu bu kayıptan, bu büyük yenilgiden esas sorumlu olacağını şimdiden belirtmek gerekir. Önümüzde bir iki haftadan az bir zaman var Fransa seçimleri açısından. Bekleyip göreceğiz ama Orban'ın bu başarısı, muhalefetin Orban'ın taktiğini bozamaması, onun kendisini halk sınıflarının yanında onların koruyucusu görünümünde göz boyamasını engelleyememesinin bedeli Macaristan açısından, demokrasi açısından maalesef ağır olacak, ağır olmaya devam edecek. Umarız Fransa'da da benzer bir gelişme olmaz ve Fransa'da hiç olmazsa aşırı sağın bir liderinin Fransa gibi Avrupa Birliği'nin önde gelen ülkelerinden bir tanesinde iktidara gelmesi gündeme gelmez. İyi günler.